Sağlıkta şiddeti önleme adına harekete geçen Hekimlerle Hukuksal Dayanışma Derneği doktorlar için özel mobil uygulama hazırladı. Kısa zamanda Türkiye genelinde 1200'ü aşkın doktor üye kazanan dernek, mobil uygulama ile görevi esnasında şiddete uğrayan doktora anında ulaşarak hukuki destek sunacak. Doktorlar şiddete uğradıkları esnada Google Play ve Apple Store'dan indirilebilen Doktoroom Help adlı uygulamadaki şiddet butonuna basarak derneğe şiddete uğradığını bildirecek. Derneğin genel merkezine gelen çağrı üzerine doktorun yanına anında avukat gönderilecek. Görevi başında şiddete uğrayan doktorun arkasında duran bir güç olduklarını aktaran Dernek Genel Başkanı Avukat Hekim Cengiz Bayram, sağlıkta şiddete uğrayan hekimi yalnız bırakmadıklarını söyledi.
Derneğimizin şu anda 4. ayı, 1200 üyeye ulaştık. Üyelerimiz sadece hekim. Amacımız onlara hukuksal destek vermek. Her konuda onlara hukuk alanında destek veriyoruz. Dolayısıyla her hekimin aslında farkındalık kazanılması gereken bir konu. Zaten dernek bunu yapıyor. Yani hekimlere hukuksal farkındalık kazandırıyor. Ersin Aslan benim eşimin asistanı, onların asistanlarından bir tanesi. Gerçekten sağlıkta şiddetin sembol ismi. Öncelikle ona Allah'tan rahmet diliyor. Mekanının cennet olmasını diliyoruz.
Bahsettiğimiz uygulama bu. Buradan bastığımızda giriş yapıp kayıt oluyorlar. Ondan sonra bir şiddet butonu var. Bir de tıbbi yardım butonu var. Bazen hekimler arasında yardımlaşmayı da sağlıyoruz. Bu şiddet butonuna bastığı zaman bu bize geliyor. Biz hemen bulunduğu konumu gösteriyor kişinin. O konumu hemen avukat gönderiyoruz.